Keremcim, e, babanın rahatsızlığı falan derken çok fazla konuşamadım ama ben Ceyda'nın bu işten çıkarılma konusunu hiç tasvip etmiyorum, bilmiş ol.
O konu kapandı anne.
Aa, nasıl kapandı ya? Ya bu kız bizim şirkette en güvendiğimiz eleman değil miydi?
Artık değil işte, boş versen.
Muhsin, sen bir şey söylemeyecek misin? Ya vallahi kızın suratına bakmaya utanıyorum. Annesi aradı, utancımdan telefonu açamıyorum.
Ben karışmam. Benim sorumluluğum değil, onun sorumluluğu.
Evet, onun sorumluluğunda.
Baba, bu ortaklığın pürüzsüz gerçekleşmesi için bugün şirkete denetmen gelecek.
Bana ne oğlum, bana niye anlatıyorsun ya?
Ay Kerem, vallahi yıllarca babana laf geçiremedim. Şimdi sen başlama ne olursun. Sofrada iş konuşmak yok.
Evet evet, sofrada iş konuşulmaz.
Aa, bunu sen söylüyorsun ha?
Muhsin Baba, yani Kerem sadece yemekte konuşsa iyi. Artık uykusunda bile konuşmaya başladı.
Hiç alakası yok.
Ay sen kabus mu görüyorsun?
Hayır anne, gayet güzel, rahat uyudum.
Kerem ağır mı geldi yoksa? Ha? Onca etkiyi kaldıramıyor musun?
Kaldırır kaldırır, benim kardeşim her şeyi kaldırır. Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim abi. Yapıyorum tabii ki, yaparım da. Sadece bu e, benim mükemmelliyetçiliğim yüzünden bu e, şimdi iş temposu biraz fazla geldi.
Yapar yapar o her şeyi kaldırır her şeyi. Şey kızım sen şuna bir baksana. Ben hastanedeyken hemşirelere bir site açtırmıştım fotoğraf koymak için ama ben şimdi beceremiyorum onu. Nasıl yapacağız?
Bakayım Muhsin babacığım. Şöyle. Şimdi fotoğraflara girip fotoğrafı seçiyoruz.
Heh.
Ama sizin hiç fotoğrafınız yok Muhsin Baba. Yani fotoğraf çekmemiz lazım önce.
Ha. Kızım bırak şimdi sen onu bırak. Gel şöyle güzel bir fotoğraf çek bakalım.
Ay bir bu eksikti.
Heh. Bakın oraya hepiniz bakın. Ah, ver bakayım seni. Oo. Bu ne böyle ya? Herkes burada, ben ortada böyle dede gibi çıkmışım. Yok yok bu olmaz, bu olmaz. Sen bir tane daha çek bakayım şöyle. Bunları bırak, hanımla bizi çek, hanımla ikimizi çek. Şöyle ha. Bak oraya. Ya topu da bırak, bunu da bırak. Sen beni çek. Tek başıma çek. Ah. Heh. Şöyle şöyle. Arkama da şeyi al, denize al. Heh. Dur ya dur şunu bırakayım bırakayım. Şöyle. Çek çek çek.
Anne hadi ya, acıktım ben.
Tamam oğlum geldim.
Anne sen niye tek başına koşturuyorsun ki? Nazmiye nerede?
Ya o siz aile şeysine gideceksiniz ya, heveslendi, süsleniyor.
İnşallah yine abuk subuk makyaj yapıp çıkmaz.
Ya anne benim tereyağlı yumurta vardı, ne oldu?
E tamam oğlum, bir demliği götüreyim getireceğim.
Oğlum kalk kendini alsana lan. Onun taneli yok ya kadının.
Tamam ya alırız, Allah Allah. Biz de stresliyiz herhalde.
Ne stresin var lan senin?
Abi Allah'ını seversen. Ya benim daha ne stresim olacak ya? Amerika'dan denetçiler gelecek, onun stresliyim.
Oğlum sana ne? Kerem düşünsün, sana ne oluyor?
Ya Olur mu öyle şey abicim?
Hadi koy koy.
Bütün şirketi denetleyecekler, bütün. Ee, oranın en işlek, en önemli yeri benim mekanım. Bütün şirketin kalbi benim kafede atıyor ya. Sen ne diyorsun?
Erkut, bak çayını yap, kahveni yap, başka şeye karışma oğlum.
He tamam abi, tamam ha.
Aa, hayırdır?
Kalk kapıya bak.
Bakalım dur.
Tamam abi.
Günaydın ailem. Öz ailemden öte ailem. Afiyet olsun.
Sabri ne oldu lan üstüne başına?
İmaj yaptım abim. Beğendin mi? Erkut abim şirket için yap dedi. Ben de hemen yaptım.
Erkut yine ne işler çeviriyorsun lan?
Abi ne iş karıştıracağım Allah aşkına ya. Ben gidiyorum.
Merhaba yenge. Tanıyamadı ha.
İş bana bak. Bir işler karıştırıyorsanız var ya, o gözlükleri gözüne lens yaparım, haberin olsun ha.
Tövbe ya, ne karıştıracağız abi? Hadi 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 gel.
Bırak şimdi sen onları Rıza ya. Biz terapimize odaklanalım.
Ha? Bak ne güzel olmuşsun. İsteyince makyajı da yakıştırıyorsun kendine ha.
Maşallah kızıma. Çok güzel olmuşsun.
Sağ ol annem. Sağ ol aşkım. Bak ben cevapları hazırladım.
Ne cevabı?
Şimdi ben kadının sorabileceği bütün soruları düşündüm. Hepsinin tek tek cevaplarını yazdım. Oraya gidene kadar da ezberimi yapacağım. Oraya gittiğimde soru sorduğunda tak hemen cevabı söyleyeceğim. O da diyecek ki maşallah ne kadar hazır cevap kadın.
Ulan. Ulan Nazmiye bir aferin de işimizin üzerinden yirmi dört saat geçsin be kızım. Bir kere de şaşırtma beni. Lan sınav mı bu? Bana bak. Oraya gittiğimizde abuk subuk hareketler yapmayacaksın. Saçma sapan konuşmayacaksın, bak karışmam ha.
Dur aklıma bir şey geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?